Hadi bakalım. Bugün gece gece parka geldik anneciğim. Evet, abimiz de burada. Yine kuzenler buluşması. Ama siz böyle giderseniz biz sizi nasıl yakalayacağız?
Keşke şortumla gelseydim.
Mart ayında resmen yaz gelmiş Antalya'ya. Herkes dışarıda. Hey, ne yapıyorsunuz? Buradan su fışkırtıyorlarmış. Su akıyormuş. Burada yazın sıcakta sulan.
Söyledim çünkü şurası da park. Çok güzel park.
Evet, gidelim mi o parka? Ama bak benden çok uzaklaşmayın ama. Ama bak yavaş yavaş. Yavaş Ayaz. Halam söyle.
Oyuncağı kırdım galiba. Çatladı da.
Hey gari. Elif, Melek, bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Şunu binin önce. Rüzgar sende çocuklar. Çok mu karanlık? Annem karanlıkta binersen karanlık. Gel şimdi buradan bin. Halam korkma.
Aynı yerden gidelim.
Bir dakika Rüzgar, bir dakika. Elif de, şey, Melek de binsin.
Sen öbür tarafı bin. Ayaz abim korkuyor. Bebek Ayaz.
Gel gel.
Korkuyorum. Çek. İttirin beni.
Salıncağa binecek misin? Salıncak koş bak.
Bana bak bana, çocuğu düşürürsün.
Hadi hazır mısın?
Rüzgar yapma. <laughs> Oğlum. Koş sen de salıncağa, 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 salıncağa. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Hayır. Olamaz.
Eğleniyor musunuz?
Anne, videomuzu çek. En önde.
Yok. Kız akşam akşam parka mı gelinir ya?
Melek yok ya.
Orada. Ay Melek yanında, Elif de orada.
Koyacağım. Gel.
Sen kaşındın. Sen kaşındın.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bu mu? Bu mu? Ay çok korktum. Ay çok korktum.
Bittin oğlum sen.
Bu ne hala? Bu ne? Bu ne?
Oğlum bak sen durduruyorsun.
Bu ne? Çok yavaş.
Dur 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 dur. Şunları şey yapayım. Elif Melek, Elif Melek. Ayaz, tekrar aynı yerden kaysanıza.
Oradan değil. Oradan değil. O abi. O
Hayır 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 hayır. Hadi düzgünce.
Yanlış bir şey yapıyor orada. Merdivenden çıkın.
Merdivenden çık gel annem.
Elif.
Çocuğun peşinden gideceğim diye adam kendisi sakatlayacak.
Adam ne yaptı?
Murat, şunu tutsana ya. Elif nerede Elif?
Buradan orada bak, burada kaydırakta kayıyor.
Ama ben sizi oradan bekliyorum. Siz buradan çıkıp geliyorsunuz. Hadi bir daha kayın gelin. Çekiyorum hadi. Ayaz yapma. Rüzgar yapma Rüzgar. Gel gel gel. Ayaz. Rüzgar abindi, çık gel, çık gel. Çocuk oldu. Oğlum bizimkiler nerede?
Sayın seyirciler, bugün haberimiz var. Burada hayalet var.
Oo, hadi bir daha. Seni koca dana.
Kolumdan çektim götürdü.
Of.
Babam düzgün kayın işte bak. Acıtıyorsunuz.
Ne oluyor kız?
Ayağımdan tuttu götürüyor.
Bir şey yok, bir şey yok. Hadi devam.
Sakin sakin kayın işte. Hadi.
Yuhuu. Hadi şimdi başka yere. Eli, Melek gel.
Ayaklarını açtım.
Ha çıkarsınız, çıkarsınız, çıkarsınız.
Oradan çıkın da kayın. Merdivenden. Bak birbirinizi sakatlarsınız.
Çekilme. Nerede o ya? Karşımda salıncak var.
Babam oradan değil, merdivenden babam.
De <laughs> Saçları gördün mü? Lolo. <laughs> Dur yavaş. Ama bak hata sizde. Nereden kaydınız? Nereden gittiniz siz ya? Hadi bir bekliyorum sizi ben. Nereden geldin yine sen ya?
Öbürü nereye gitti?
Orada geliyorlar.
Diğer kaydırağa gidelim.
Hangisini?
Pilates
Ha?
Ben de bir şey vermeden geçiyorum.